Evet başkanım, Nazilli'de 15-20 dakika süren bir sağanak yağış ve fırtınanın ardından
Meteorolojik uyarılar yapılmıştı. Bu konuda duyuruları da gelmişti. Ekiplerimiz hazırdı. Ancak tabii beklenenin de çok çok üzerinde şiddetli bir fırtına beraberinde gelen kimi yerde dolu yağışı, kimi yerinde işte yağmurla başlayan bir afet olayı yaşadık. Mevsimsel değişikliklerin, küresel ısınmanın neticesinde şiddetli bir afet olayını tekrar birlikte yaşadık. Tüm Nazilli halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Kimi yerlerde çatılar uçtu, kimi yerde işte minarelerimizin külahları düştü. Şimdi müftülüğümüzle, derneğimizle birlikte neler yapabileceğimizi onları değerlendiriyoruz. Ekiplerimiz sahada çalışıyorlar. Bütün arkadaşlarımız tam mesai yapıyorlar. Öncelikle hazırlıklıydı. Büyükşehir'in ekipleri de olsun, Nazilli Belediyesi'nin ekipleri de olsun, emniyet güçlerimizde, kolluk kuvvetlerimiz de olsun. Dört bir koldan çalışıyoruz. Yaraları hızlıca sarmaya, özellikle ağaçların devrilmesinden kaynaklanan yolların kapanması, tıkanması, trafiğe kapanması gibi durumlar oluşmuştu. Bir ivedilikle ilk önce onları açmaya çalışıyoruz. Diğer yerlere de hızlıca arkadaşlarımız, ekiplerimiz yetişiyor.
Başkanım, zarar tespit çalışması yapıldı mı? Yani nerelerde, hangi mahallelerimizde?
Bunu kaymakamlığımız zaten arkadaşlarımız da var. Onların değerlendirmesini yapıyorlar. Fotoğraflaması da yapılıyor. Zannedersem onun ilgili birimler, afetle ilgili birimler değerlendirmelerini yapıyorlar.
Geçmiş olsun.